İyi akşamlar. Ankara saldırısını tak kısaltmasıyla bilinen Kürdistan Özgürlük Şahinleri adlı örgüt üstlendi. Ee, uzun bir açıklama yaptılar ve bu açıklamada e, eylemi gerçekleştiren militanın e, Abdülbaki Sönmez olduğunu Van doğumlu Abdülbaki Sönmez olduğunu söylediler. Kendisinin kod adını ve bir fotoğrafını da yayınladılar. Ee, ve bu tabii e, tartışmayı, eylemi kimin gerçekleştirdiği, saldırıyı kimin gerçekleştirdiği tartışmasına yepyeni bir boyut kattı. Aslında yeni bir boyut kattı diyoruz ama e, çok şaşırtıcı bir olay söz konusu değil. İzleyenler bilir. Önceki gün yaptığımız yayında kim neden sorusunda ilk akla gelen ihtimalin, en güçlü olasılığın PKK olduğunu. Ama PKK'nın bunu kendi adıyla değil de tak gibi başka bağlı kuruluşlar üzerinden e, üstlenebileceğini e, söylemiştim. Geçmişte bunun çok örneği var. Özellikle sivillere hedef alan eylemlerde, terör eylemlerinde, e, kör terör eylemi diye tabir edilen eylemleri PKK tarihinde genellikle tak üstlendi. E, ve hep başından itibaren de şöyle bir tutum e, takınıyor iki taraf birden. Tak diyor ki biz PKK değiliz. Biz onlardan ayrıyız. Biz de Abdullah Öcalan'ı lider olarak görüyoruz. Ancak onlar bize göre çok yumuşak davranıyorlar. Sert olmaları gerekir. Biz sertiz diyorlar. PKK'lılar da, PKK yetkilileri de aynı şekilde onların sert olduğunu, onların yaptıkları tasvip etmediklerini söylüyorlar ama aleni bir kınama, pozisyon alma, dışlama, Yoluna gitmiyorlar ve zaten yapılan açıklamalar tak açıklamaları da büyük ölçüde PKK medyasının üzerinden PKK'ya yakın medya üzerinden gerçekleşiyor. Ee, bir ara Sırrı Süreyya Önder daha HDP yokken ve Ertuğrul Kürkçü yine tak adına üstlenilen eylemleri tırmandığı bir dönemde açıklama yapıp bunların son bulmasını talep etmişlerdi. Ee, BDP'ydi o zaman yanılmıyorsam parti ee, ve bunu söylemişlerdi. Hatta e, tepki de çekmişlerdi Kürt Hareketi'nin bazı kesimleri tarafından. Bu öteden beri Kürt Hareketi'nin içerisinde ciddi bir tartışma ama bu tartışma büyümüyor çünkü TAK bana göre ve e, benim gibi düşünen çok kişi olduğunu biliyorum ve tahmin ediyorum. PKK'dan ayrı bir yapılanma değil. Yani şöyle PKK'nın çizgisinde hareket eden, gerektiğinde devreye giren, bir tür İngilizce deyimiyle slipper yani uykuda bekleyen, bir takım hazırlıklı, profesyonel ve ölmeye ve öldürmeye hazır, e, iyi eğitilmiş militanlar bunlar ve ellerinde çok büyük imkanlar var. Ankara saldırısında gördüğümüz gibi yüzlerce kilo patlayıcı, ve bir yan silah daha önce örneklerini gördük değişik yerlerde özellikle büyük şehirlerde gerçekleştirdikleri eylemlerde e, takın işte öyle birkaç kafası kızıp PKK'dan ayrılmış ve sert eylem yapmaya koyulmuş insanlar bir avuç insan olmadığını net bir şekilde görüyoruz. Bu sonuç olarak PKK'nın kendi adına üstlenmek istemediği özel operasyonları ve sivil kayıpları da içerebilen, ki Ankara'da böyle oldu, daha önce değişik yerlerde, e, büyük şehirlerde böyle oldu, eylemler için el altında tutulan bir yapılanma. Dolayısıyla tak üstleniyorsa bir şeyi biz buna rahatlıkla, hiç çekilmeden PKK yaptı diyebiliriz. Bunda hiçbir e, sorun olacağını sanmıyorum. PKK sözcüleri kesinlikle bunu kabul etmeyeceklerdir ama, bu eylemi zaten Cemil Bayık daha önceki Ankara saldırısının ardından yaptığı açıklamada kendilerinin yapmadığını, yapanları tanımadıklarını ama bunun Güneydoğu'da bölgede yaşanan devlet operasyonlarına karşı öfkeli bazı Kürtlerin, Kürt gençlerinin yapmış olabileceğini, yakında da onların herhalde ortaya çıkabileceğini söylemişti ve bir nevi açık bir şekilde aslında saldırıyı biz yapmadık demekle birlikte olumlamıştı. Bu sefer de benzer bir olayla karşı karşıyayız. Tabi tak açıklamasının ardından çok ciddi bir olay gündeme geliyor. O da Ankara'nın, hükümetin bunu PYDV ve YPG'ye yıkma girişimlerinde çok ciddi bir delik açılmış oluyor. O da şu, en önemli gerekçe olarak, kanıt olarak Salih Neccar adında Suriyeli bir birisinin intihar eylemcisinin olduğu açıklamasına dayandırıyorlardı. Şimdi tak adına yapılan açıklamada Abdülbaki Sönmez isminde vanlı bir genç adı ortaya atıldı. Eylemi gerçekleştiren ve hayatını kaybeden olarak. Dolayısıyla ortada çok ciddi bir soru var. Salih Necar kim? Gerçekten burada öldü mü? Yoksa tak yapına at, yapılan açıklama mı bir kandırmaca? Abdülbaki Sönmez diye birisi yok mu? Yoksa hem Abdülbaki Sönmez hem Salih Necar mı söz konusu? İşler bayağı bir karışıyor. Ama normalde zaten e, böyle bir eylemi gerçekleştirecek olan kişilerin, örgütlerin, PKK ya da onun çizgisindeki yapıların Suriye'den e, intihar eylemcisi bulmaya, aramaya ihtiyaçları yok. Onu biliyoruz. Dolayısıyla takın bu açıklamasını Ankara'nın eylemden PYD ve Suriye Kürtlerini sorumlu tutma çabalarının önünü kesmeye yönelik bir hamle olarak da görmek mümkün. Herhalde bu açıklamayı bir şekilde yapacaklardı. Ee, ama bunun bir hız kazanmış olma ihtimalini de vurgulamak lazım. Sonuç olarak TAK adına üstlenilmiş olsa da bu Ankara eyleminin artık PKK tarafından, yapılmış olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Bunun Suriye bağlantısını, iddiasını devletin sürdürebilmesi böylece iyice zorlaşmış durumda. Ee, evet şimdilik söyleyeceklerim bu kadar.